Merhaba dostlar. Maalesef Orta Doğu'da kanlı sayfalar yazılmaya devam ediyor. Bir tarafta bunun baş müsebbibi İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ve şürekası var. Gazze'den sonra şimdi de Lübnan dediler ve otuz Eylül gecesi Lübnan'a sınırlı olduğunu söyledikleri bir kara harekatı başlattılar. Zaten Gazze'de çoğu kadın ve çocuk olmak üzere en az kırk iki bin canı aldıklarını hatırlayalım ki uluslararası yardım kuruluşlarının bazıları Gazze'deki ölü sayısının yüz seksen bin olabileceğini söylüyor. Bunu hatırlayalım. Diğer köşede de İran var. Bildiğiniz gibi bir Ekim Salı gecesi İran Devrim Muhafızları İsrail'e iki yüzden fazla balistik füzeyle saldırdı. Önce İsrail tarafıyla başlayalım. Netanyahu uzun zamandan beri aslında bu savaşın kapsamını genişletip bütün bölgeye sıçratmak istiyor. Bunun için de zaten ilkbahardan beri alenen A B D'yi İran'a saldırtmak için uğraşıyor. Aslında Netanyahu'nun on yıldan fazla bir süredir zaten e, amacı bu. A B D Kongresi'ne gidiyor, konuşmalar yapıyor. Birleşmiş Milletler'de işte o bomba şeyleri e, koyup duruyor. Buna da bazen insanlar gülüyor. Ancak yirmi yedi Eylül'de Birleşmiş Milletler'de yaptığı son konuşmasında Netanyahu alenen İran rejimine hedef aldı ve nükleer programından dem vurdu. Şimdi burada şu var. İran'ın nükleer programı bizi de ilgilendiriyor. Bir anlamda uzun vadede bizim için de tehdit olma ihtimali var. Ancak şu an Filistin'de bir soykırım devam ediyor arkadaşlar ve bu soykırım açıkçası çok daha önemli, çok daha acil, çok daha kritik, çok daha tehlikeli. O zaman önceliğimiz çatışmaları durdurmak olmalı. Yakın gelecekte de bağımsız bir Filistin devleti kurulması için ne yapılabilir bunu düşünmek lazım. Şimdi bunlara birazdan geleceğim. İran'la devam edelim. Tahran için ortada çok hassas bir denge söz konusu arkadaşlar. İran'da rejim yöneticileri İsrail'e aşırı sert bir cevap verip Amerika'yı kışkırtmak istemiyorlar. Çünkü eğer Amerika da işe dahil olursa bu sefer rejimlerinin tehlikeye girebileceğinin farkındalar. Ama bir yandan geçtiğimiz yaz aylarında Hamas lideri İsmail Haniye'nin Tahran'da suikaste kurban gitmesi sonrası da hiçbir şey yapmayarak da gülünç duruma düşmek istemiyor İranlı yöneticiler. bir Ekim'deki füze saldırısı bu dediğime iyi bir örnek. Haniye suikastinden sonra Tahran ne demişti? Eğer Gazze'de ateşkes olursa biz de İsrail'e cevap hakkımızı kullanmayacağız demişti, değil mi? Adeta cevap hakkını kullanmak istemiyormuş gibi davrandı. Ama sonra ne oldu? İsrail daha da cesaretlendirdi. Ne yaptı? Hizbullah lideri Nasrallah'ı Beyrut'ta hava saldırısında öldürdü. Ayrıca Hizbullah liderliğini büyük ölçüde ortadan kaldırdı ve şimdi Lübnan'a kara harekatı düzenliyor. Bu süreçte e, çağrı cihazı ve telsiz patlamaları saldırısını falan da unutmayalım. O zaman İran'a düşen bir cevap vermek ama bunu da her zaman dengeli bir şekilde yapmak zorundalar. A B D'yi ve Batı'yı kışkırtmamak için. Kısaca Türkiye'mize de değinmek istiyorum. Arkadaşlar e, bence ülkemiz şu aşamada elinden gelenin çoğunu yapıyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda İsrail'le olan ticaret e, durduruldu. E, bu tabii üçüncü ülkeler vasıtasıyla devam ediyor ama genel olarak bu tür boykotlar, yaptırımlar, ambargolar bunları delmek nispeten kolay. İran senelerdir yapıyor ve açıkçası bunun olacağını da geçtiğimiz aylarda Haber sitesi Al-Monitor için yazdığım bir makalede ele almıştım. Makalenin linkini de aşağıya bırakacağım. Merak edenler okuyabilir. Odaklanmamız gereken İsrail'le ticari ve diplomatik ilişkisi olan Müslümanları bunları azaltmaya teşvik etmek, benzer şekilde İslam dünyası dışındaki devletleri de bu yönde adım atmaya teşvik etmek olmalı. Ayrıca Cezayir, Irak, Körfez ülkeleri olsun. Bunların dış dünya ile petrol ve doğal gaz ticaretlerini kullanarak bu ülkeleri Batı'ya, İsrail'e biraz da höt diyecek şekilde adım atmalarını sağlamamız gerekiyor. Bu arada kimse bin dokuz yüz yetmiş dokuz OPEC petrol ambargosuna benzer bir şeyi düşündüğümü zannetmesin. Amacım kesinlikle öyle bir şey değil çünkü şu aşamada dünya petrol ve doğalgaz ticaretine çok ciddi bir müdahale yeni bir küresel ekonomik krizi tetikler. Bu da uzun vadede Gazze Savaşı'ndan bile daha büyük savaşlara, hatta başka insani trajedilere yol açar. Ancak ortada bir soykırım ve nükleer savaşa dönebilecek bir çatışma ortamı var ve o savaşı genişletmeye çalışan bir İsrail var. Ve amaç burada İsrail'in davranışını değiştirmeye zorlamak olmalı. Şimdi bu fikir üzerinden devam edelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yönetimi şöyle bir şey yapabilir. Ee, özellikle batıdaki devletleri, bize düşünce olarak yakın olanların en azından Filistin devletini tanımaya yönelik adımlar atmalarını sağlayabilir. Biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda Norveç, İrlanda ve İspanya Filistin devletini tanımıştı. Benzer şekilde şu an Suudi Arabistan'ın yaptığı gibi İsrail'le ilişkileri normalleştirmenin bedelinin bağımsız bir Filistin devleti kurulması olduğu yönünde İsrail'e bu yönde telkinlerde bulunulur. O zaman da Netanyahu yönetimi değil ama Netanyahu'dan sonra gelecek olan yönetiminin bu konudaki psikozlara girmesi engellenebilir. Çünkü biliyorsunuz İsrail'le Orta Doğu ve hatta bütün dünya bize düşman, herkes bizden nefret ediyor psikolojisi var. Bu doğru değil. Orta Doğu'da hemen hemen hiçbir devlet artık İsrail'i yok edelim, İsrail'i denize sürelim demiyor. Ancak özellikle Netanyahu yönetimi geçmişten gelen bu travmanın meyvelerini yemeye çalışıyor. Bu zehirli meyveleri. Böylece yakın gelecekte Netanyahu koltuğunu kaybettiğinde ve İsrail'le aklı selim insanlar iktidara gelirse, o da kesin değil ya neyse, e, İsrail halkı en azından bu savaş tünelinin sonunda bir barış ışığı, bir tanınma ışığı olduğunu görebilirler. Gelişmeler ışığında YouTube kanalımda, ayrıca farklı sosyal medya platformlarında, bunun dışında da muhtelif televizyon kanallarında fikirlerimi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu süreçte sizin de düşüncelerinizi duymak isterim. Lütfen yorumlar kısmını aşağıda yazın. Ayrıca beğen tuşuna basmaya, YouTube kanalımı ve diğer sosyal medya profillerimi takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Selamlar.